Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Zoom programının ikinci kısmının anlatımıyla beraberiz. Diğer kısımda ne yapmıştık? Programı indirmeyi ve bazı klasik ayarların yapımını göstermiştik. Bugünkü programımızda ise bir toplantıyı nasıl yapacağız, katılımcıları nasıl göreceğiz, chat bölümünde nasıl kısıtlamalara gideceğiz, bunların gösterimini sizlerle yapmış olacağız. İlk olarak geçen programda ne yapmıştık? Ayarlarımıza girip burada meeting'e geliyorduk. Meeting'den edit deyip görüşmelerin, toplantıların ayarlarını yapmaktaydık. Burada bir toplantıyı oluşturacağımız zaman şifreyle giriş yapılması için bir şifre belirleyebiliriz, biliyoruz. Ben burada şu anlık değişebilen bir şifre olsun diye 1 2 3 4 diye bir şifre belirttim. Burada da neyimiz vardı? ID numaramız vardı ve bu bize aitti. Bu numarayla diğer kişiler toplantımıza dahil olabilmekteydi. Buradaki video kısmına baktığımız zaman host demek yönetici demek. İlk başladığı zaman videosu açık mı olsun, kapalı mı olsun? Misafirler için de açık mı olsun, kapalı mı olsun? Ben hepsi için kapalı olarak ayarladım. Seste ise hangisinde seslerin ayarlanabileceği kısmına geldiğimizde telefonda ve bilgisayardan seslerin yapılabileceği ayarlamasını yaptım. Ve alttaki bölümü de bu şekilde ayarlarsak bir sıkıntı yaşamadan toplantıları, derslerimizi gerçekleştirebileceğimizi düşünmekteyim arkadaşlar. Şimdi Home kısmına gelip toplantıyı düzenlersek. Biz diğer derste ne demiştik? İster yeni bir toplantı başlatabiliriz ve farklı bir numara kullanabiliriz. Veya Use My Personal Meeting ID dediğimiz zaman kendi numaramızı her toplantıda kullanarak işlemleri yapabiliriz. Yani her toplantıda numarasını değiştirerek insanlara atmamıza gerek kalmaz. Bu numarayı copy ID diyerek WhatsApp yoluyla, mail yoluyla toplantıya katılacak kişilere iletmiş oluruz. Şimdi buradan New Meeting'e tıkladığımız zaman yeni bir görüşme başlatılmış oluyor arkadaşlar. Bu ekran yüklenmesi birkaç saniye sürmekte ve bu şekilde çarpıyla devam ettiğimiz zaman toplantımız başlamış oldu. Toplantıda ne yapacağız burada? Kişiler dahil olabilecek toplantımıza ve bu kişileri nasıl yönetebileceğimizi göstermiş olacağız. Şu anda tek ben varım toplantıda. Buradan Manage Participant'e tıkladığımız zaman kimlerin olduğunu görebilmekteyiz. Bakarsak burada ne var? Şu anda hoparlör açık. Yani mikrofon açık. Buradan mikrofonu kapatabiliyoruz. Veya ne yapabiliriz? Buradan kameramızı da açma ve kapatma durumuna sahibiz. Şimdi bir telefonla bir dahil olalım ve ekranda buradaki kişi sayısının değiştiğini görmüş olacağız arkadaşlar. Tabi bağlantı biraz sürmekte. Bir Şifreyi yazdıktan sonra girişi sağlamış oluyorum. Şu anda bağlantı aşamasında ve girmiş oldu. İlk olarak geldiği zaman bekleme odasına dahil oluyor gelen kişi. Admit dediğimiz zaman bunu yayına almış oluyoruz. Bakarsak iki kişi olmuş olduk yayında. Bundan sonra ekran paylaşımı durumu var. Burada one participant can share at a time dediğinde sadece yöneticinin paylaşım ekranda paylaşabildiği durumdur arkadaşlar. Burada share screen dediğimiz zaman paylaşım yapabilmekte. Screen'i paylaş, paylaş dediğimiz zaman screen'da share dersek tüm ekranı, her şeyi görmüş olur. Veya burada white corner share dediğimiz zaman sadece beyaz bir ekran paylaşılır ve burada genelde sayısalcı arkadaşlarımız işlemlerini yapabilmektedir. Fakat burada bir dezavantajımız var. Bu ekranı açık bıraktığımız zaman öğrenci arkadaşlar da burada karalama işlemi yapabilmektedir. Burayı kapatırsak bizler için en üste geldiğimiz zaman arkadaşlar buradan buraya beklediğimiz zaman üstteki sekme aşağıya doğru açılacak. Buradan more sekmesine tıkladığımız zaman burada disable dediğimiz zaman bu tıklarsak buna, eğer katılımcılar yazı yazmak isterse buraya yazamaz. Sadece yönetici kişi buraya yazı yazmış olacak arkadaşlar. Bu bizim için önemli bir husus. Bunu eğer misafirlerin de yazı yazmasını istiyorsak buradan Allow'a tıklayarak bunu açarız ve misafir arkadaşlar da yazı yazmasını etkin kılmış olmak. Paylaşım ekranından nasıl çıkacağız? Buradan Stop Share dediğimiz zaman paylaşım ekranından çıkmış oluyoruz ve ana sayfamıza gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Burada invite dediğimiz zaman nasıl ne yapabiliriz? Kopyalayarak veya kopyalayarak neyi yollayabiliriz? Buradaki meeting numarasını yollarız arkadaşlarımıza ve onların da dahil olmasını sağlayabiliriz. Chat bölümümüz var. Chat bölümünde diğer kişilerle konuşabiliriz. Bunları sessize alabiliriz. Eğer bunu kaldırdığımız zaman bu sekmeyi arkadaşlar, karşımızdaki kişi kendi mikrofonunu açmak istese bile kendi mikrofonunu açamaz arkadaşlar. Bu bizim için önemli bir kriter. Mute all dediğimiz zaman bu sekmeyi kesinlikle kapalı bırakalım ki karşımızdaki kişiler konferansımıza bir müdahalede bulunmak istemesinler. Biz bireysel olarak istediğimizin kamerasını açıp kapatma hakkına sahibiz. Buradan açıp veya kapatabiliriz hepsinin üstüne geldikten sonra. Genel hatlarıyla program bu şekilde çalışmakta. Bir toplantı veya ders anlatırken bunlar bizim için yeterli nitelikler arkadaşlar. Başka da söyleyecek bir şeyim yok. Eğer sizin de sorularınız olursa yorum bölümünden bana iletebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.